Onlardan biri de mesela insanların kendi durumlarını kontrol etmek, kendilerine çeki düzen verme anlamında, varsa yanlışlarını gidermek, efendim daha iyiye ulaşma anlamında bir takım anket geliştirmiş insanoğlu. Anket ahlakı geliştirmiş. Bu anketler bizim İslam dünyasını da ilgilendiren, Müslümanları da ilgilendiren, Türkiye'deki Müslümanları da ilgilendiren bir takım verilere sahip. Biraz değişik olacak ama biraz da bundan bahsedelim.
Evet.
Bakalım ne görünüyor.
Şimdi tabii sosyal bilimlerde, sosyolojide, siyasal bilimlerde anket yapmak özellikle günümüz biliminde çok yaygın.
Evet.
İşin doğrusu anketlerin her zaman eleştirecek bir yönü de vardır. Yani anketle belli şeylere çok detaylı nüfuz etmeniz de mümkün olmuyor. Ben birçok zaman aslında anketleri eleştiren de bir insanım. Felsefede hermenötik yöntem, yorumcu yöntemin birçok zaman anketlerden de faydalı olabileceğini düşünen bir insanım. Fakat işin doğrusu sosyolojik analizde hem anketleri hem bu hermenötik yöntemi, yani bir şey nüfuz etmeyi, onu anlamaya çalışma yönteminin birleştirilmesinin önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü biz burada böyle dururken mesela dünyada ne kadar Müslüman var?
Hı hı. Hep yuvarlak yuvarlak laflar söyleniyor.
Müslümanların yüzde kaçı namaz kılıyor, oruç tutuyor şeklinde bir şeyi düşünemiyoruz. Seçimlere bakalım. Seçimlerde de anketler yapılıyor. Birçok firma bunlara oldukça yakın, özellikle tahmin edebiliyor. Amerika'daki seçimler olsun, Türkiye'deki diğer seçimlerde olsun. Hani mesela bir partiye %40 derlerse tamam, yani 35 çıkıyordur, 45, ama yani gidip de %90 çıkmıyor veyahut da %10 çıkmıyor, 5 çıkmıyor. Ciddiyse anketler kurumları genelde.
Tabii öyle bindirilmiş kıtalar gibi önceden sonucu belli anketler yaptıranlar da oluyor.
Bazı onları kastmıyorum, onları kastetmiyorum ama yani tam yani belki siyaset bu tip şeylerin en çok yapıldığı alanlardan biridir.
Onlardan söz etmiyoruz. Evet.
Anketler bizim böyle bakarak kolay kolay anlayamayacağımız birçok şeyi anlamamızda yardımcı olan unsurlar. Bunları da tabii daha detaylı bakılması gerekir. Eleştirilerin süzgecinden de geçirilmesi gerekir. Ama bu Pew anketi var. Mesela 2012 Ağustos'unda yayınlandı. O anketten mesela bazı veriler vereyim. Sonra Türkiye'deki bazı anketlerde yapılan benim ilgimi çeken bir iki ufak noktayı vereyim. Çok vaktimiz yok.
Hı hı.
Ben ilginç olduğunu sanıyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. 2010 yılında tahmin edilen dünyadaki Müslüman sayısı 1,6 milyar.
Evet. 1 milyar 600 milyon.
Evet, 2030'da 2,2 milyar olması bekleniyor. Bu aşağı yukarı dünya nüfusunun 1/4'ü Müslüman. Şu anda %23 küsuru. 2030 yılında 1/4'ünden fazlasının Müslüman olması bekleniyor. Çünkü geri kalan nüfuslara göre Müslüman nüfusu dünyada daha çok artıyor. Geçtiğimiz 2010 ile 1990 arasında Müslümanların nüfusu senede %2,2 artmış.
2010 ile 30 arasında bu projeksiyonu yaparken onu almıyorlar. Bu artışın da düşeceğini tahmin ediyorlar. %1,5'a senelik düşeceğini tahmin ediyorlar. Fakat dünyanın artış hızının 0,7 olmasını bekledikleri için yine Müslümanların artış hızı dünyadakinin iki katına geliyor.
Üstünde olacak.
Bu bazen soruyorlar kaç dünyada Müslüman var, ne kadar var? Bu dörtte biri dünyanın ve 1,6 milyar diye bu veriyi bir daha tekrarlayalım. Çünkü çok soruluyor bu.
Hı hı.
Diğer taraftan ilginç veriler var. Bazı insanlara şunu soruyorlar. Siz la ilahe illallah Muhammeden Resulullah'a inanıyor musunuz? Fakat dikkat edin, bunu şunu söylemem lazım. Anketi bir felsefecinin yaptığı, bilim adamının yaptığı açıklama gibi düşünmeyin. Anketler bize birçok zaman insanların zihnindeki çelişkiyi anlamamızda da yardımcı oluyor. Verileri okuduğumda niye böyle dediğimi anlayacaksınız. Mesela Türkiye'dekilere sorduğunuzda bu la ilahe illallah Muhammeden Resulullah'a inananların oranı Türkiye'de %97, Bosna'da %96, Azerbaycan'da %98. Dünyada en düşük olduğu ülkeler bunlar aşağı Kazakistan, Arnavutluk, Müslüman. Nüfusun çoğunluğu Müslüman olan ülkeler içerisinde. Mesela Kazakistan'da %83.
Evet.
Ona rağmen buna inanan. Fakat bu soruyu şöyle sorduğunuzda ne kadarınız ahirete inanıyor? Şimdi biz tutarlılık açısından hemen şöyle bekleyeceğim. 97 ise 97'si ahirete inansın. Ama öyle çıkmıyor.
Hı hı.
Yani mesela Türkiye'deki cennete inanç oranı bile cehennemden fazla çıkıyor.
Hı.
Mesela evet 92 inanıyor, 87 inanıyor.
Cennete daha çok adam inanıyor.
Bu biz biliyoruz ki bir tutarsızlık. Çünkü aynı kitapla biliyoruz. Yani la ilahe illallah Muhammeden Resulullah demek ikisine birden de inancı kapsar. Ama bakıyoruz ki demek ki halk zihninde bu tutarlılığın olmadığını yakalayabiliriz bu anketle. Şimdi 97 Türkiye'de Müslümanlar inanıyorum demiş ama ahirete inananlar %92 cennete, 87 cehenneme demiş. Bosna'da 83 cennete inanıyoruz, 81 cehenneme demiş ama Allah'a ve dine, peygamber inanç oranı %96. Dikkat edin anketteki cevapta. Kazakistan'da 83 inanıyordum demişti Allah'a ve peygambere. Ama ahirete inananlar 70 ve 66, yani 70 cennete 66 cehenneme. Ha burada bakarız ki biz derinlemesine siz bu anketler 97 diyor ama çünkü bana göre en temel bir şey varsa İslam inancında Allah'ın birliğinden sonra ahiret inancıdır.
Hı. Ahirettir. Tabii. Kur'an'da da bütün vurgu odur.
Ha burada aslında biz gerçek anlamda samimi olarak inancı baksak Türkiye'de %90 civarında olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar beyanda bu İslam'a inandığını beyan edenlerin inancı %97 dese de ahiret inancına baktığımızda aslında bunu bir bizim 7-8 puan daha aşağıya çekmemiz gerektiğini, biraz detaylı kurcalamada bu inançların pek o kadar da sağlam olmadığını %8'lik kısımda söyleyebiliriz. Diğer bana göre enteresan verilerden biri şu, benim çok önemsediğim verilerden biri bu. Bütün dünyada.
Bir de şöyle soru soruluyor ayrıca. Din sizin için çok önemli mi? Tamam, Allah, peygambere inanıyorsun. La ilahe illallah, Muhammed'e. Dikkat edin, bu Müslümanlar arasında yapılan anketler, Hristiyanlar için yapılan benzer anketler var. Hristiyanlık sizin için çok önemli gibi ama İslam sizin için ne kadar önemli? Şimdi 97 Allah'a ve peygambere inanıyorum dedi ama İslam sizin için ne kadar önemlidir dendiğinde Türkiye'de önemli diyenlerin oranı %67 çıkmış. Bosna'da 36 çıkmış, %36. Benim için din çok önemlidir diyenler. Azerbaycan'da 36 çıkmış. Kazakistan'da %18 çıkmış. Yani 83 inanıyorum diyor. 18 din benim için çok önemlidir diyor. Şimdi o zaman ilahiyatçılarımıza ve kendimi bir felsefeci olarak, din felsefesi ilgilen olarak bu olguya çok dikkat etmemiz gerektiği kanaatindeyim. Niye? Demek ki önemli sorunlardan biri şurada yaşıyor. Allah'a, dine inanan birçok insan Allah'ın ve dinin her şeyden önemli olduğunu kavrayamıyor. Dikkat edin, Türkiye'de %30.
Evet. Fark var.
Şimdi hani Allah'a inanırken ahiret inanmama çelişkisini yaşayanlar 6-7 ama inanıyorum derken dinin çok önemli olmadığını kendisinin için söyleyenlerin rakamı %30. Bu çok olağanüstü bir şey. Neredeyse üçte birine yakını. Oysa felsefi açıdan baktığınızda Allah varsa, ahiret varsa artık sizin için iş bitmiştir. Bundan önemli bir şey olamaz. Dünya hayatı ahirete göre kısacık bir zamandır. Yani bir flaşın karanlıkta patlaması gibi bir şeydir dünya hayatı. Allah için ahireti yaratmak çok basittir. Böyle bir manzara içerisinde dünyanın yani ne önemli olabilir ki yani dinin sizin için önemli olması? Yani birçok Allah dini inkar eden felsefeciler de bunu söyleyeceklerdir. Yani Allah'ın olduğu yerde artık başka bir kavramın Allah'ın yanında öneminden bahsedemez. Bunun yanında geri kalan her şey çok çok önemsizdir.
Yani bunun sebebi yani nasıl bir Allah'a inandığını sorgulayarak bu inanca sahip olmamak diyeceğiz buna yani.
Ya işte biraz burada hermenötik yönteme girip derinlemesine, anket bize o kadar detay söyleyemez. Bizim burada detaya inmemiz lazım. Demek ki bizim kitlemizin, Türkiye'deki kitlenin önemli bir bölümü, %30'a yakın bir bölümü,
Yani üçte biri Müslümanların üçte biri din benim için çok mühim değildir diyor.
üçte biri çok önemlidir değil diyor. Ha, şimdi önemlidir diyenleri incelesek ne kadar önemliyi de belki çözebiliriz daha detaylı. Ondan diyorum anketlerde tek başına anlamaya kalkarsak hüsrana uğrarız. Ama onlar bize kapı açar birçok şeyde. Bence onu da daha detaylı anlayacak sorular üretebiliriz. Yani ben bir anket uygulasam o 67'ye de bir iyice çözümseme yönelik uygulardım. Ama tabii ki bu tip anketlerin belli bir bütçeleri var. Birçok ülkede uygulanmış. Mesela bu Pew, yani Aşağı yukarı bütün Müslüman ülkelerin hepsinde birden uygulamış. Belki bir iki ufak istisna vardır uygulayamadığı. Hepsini onlar için uygulamaları mümkün olmamış. Fakat burada ciddi bir kopuş var. Bundaki demin sizin zikrettiğiniz şeyler biri, yani nasıl bir Allah'a inandığını farkında olmamak sebeplerden biri olarak gösterebilir. Diğer sebeplerden biri ben bu küreselleşme süreci olduğunu düşünüyorum. Zihinlerimiz, hani demin bahsettik ya program başında, Kur'an inşa etmiyor da medyadaki diziler, programlar bizim zihnimizi inşa ediyor. Ve dikkat edin, küresel bir kültür yayılıyor. Bu küresel kültürde insanlara sen ister inan ister inanma, önemli değil diyor adeta bu küresel kültür. Fakat bu dünyada asıl olan şey senin karizmalar kazanmandır, köşeyi dönmendir diyor bu kapitalist dünyadaki sistem. Küreselleşmeyle yayılan sistem. Ve bu evvelki baskıcı devletlerin sistemi gibi bir sistem de değil bu internetle, televizyonla yayılan sistem. Evvelki baskıcı devletlerde şu vardı. Sen şunu yapacaksın diye devlet emredip zorla bir şey empoze etmeye çalışırdı. Sekülerliği empoze etmeye çalışırdı. Fakat bu sistem empoze etmiyor ama bizim evlerimizin içine girip televizyonun kumandasını açıp kendi kendimizin zihnini onu oluşturuyoruz. Yani evvelki sistemden bazen daha da tehlikeli olabiliyor. Yani evvelki sistem kadar baskıcı değil, fakat evvelki sistemden nüfuz gücü daha fazla bir sistem var küreselleşmeyle uğraşan.
Tabii daha yüksek düzeyde sonuç alıyor.
Evet, ben bunun önemli sebeplerden biri olduğunu düşünüyorum. Bu küreselleşmeyle ilgili yayılan süreç dünyevi hedefleri ahiretin önüne çıkarıyor. Kur'an'da da zaten diyor ya birçok ayette, insanları ahiretten uzaklaştıran sebepler, sizler dünya hayatını çok önemseyip de ahireti geri plana itiyorsunuz gibi ayetler.
Evet. Tabii.
Bu geçmiş dönemlerde de vardı. Bu insanın yaratılışıyla alakalı bir şey. İnsan birçok zaman peşin olarak olan şeyi hemen almak, ondan hemen faydalanmak istiyor. Uzun vadeli şeye sabrı olmuyor. Bu geçmiş dönemdeki olan bir şey olmakla beraber günümüzde kurulan sistem dünyada, mesela okullardaki rekabet, iş yerlerindeki rekabet gibi şeyler çok daha fazla ve karizma kazanmak, parayla hiyerarşi toplumda kazanmak eskisinden çok daha fazla. Bu da şunu getiriyor. İnsanlar dünya hayatının içine hiç olmadığı kadar balıklama giriyorlar. İnanıyorum diyen insanlar da bunun içine dahil. Ve köşeyi dönmek için bütün eforlarını Allah'ın iyi kulu olmak rızasını kazanmak için ortaya koymadıkları eforlarını bu dünyada daha karizmatik olmak için, belli mevkilere gelmek için koyuyorlar.
Evet.
Ve bu şekilde hedefler edindiğinizde de ne oluyor? Dine inanmıyorum demiyorsunuz ama din işte sizin hayatınızda ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü dereceye düşüyor. Ne yazık ki eminim ki o 67'den birçoğuna da sorsanız şunu diyecektir. Zihnimde benim din birinci derecede ama uygulamalarına bakarsanız ben bunu ankette beyan ediyorum ama uygulamalarında ben de aslında birinci sıraya dini koyamıyorum diyenler ne yazık ki öbür 67'den de çıkacaktır tahminime göre.
Doğru. Doğru. Benim rahmetlik babam bir şey derdi Caner Bey.
Fakat o
Derdi ki rahmetlik babam,
Allah rahmet eylesin diye.
yani din senin İşine karışmayacak, eşine karışmayacak, aşına karışmayacak ya naaşına karışacak, leşine karışacak derdi. Yani böyle bir din algısı var.
Harika.
Yani hayatın içine Allah, Rab olan Allah'ı sokmama demek ki bilgisizlikten kaynaklanıyor, küresellikten, küreselleşmeden kaynaklanıyor dediniz.
Ben buradaki ilahiyatçılarımıza, herkese davet ediyorum.
Evet.
Bu sorunu çözmeye çalışalım. Bakın böyle geniş bir kitle var.
Çok.
Başka verilere gireyim. Ben bu kısmını çok önemsedim anketin.
Ama bir dakika var.
Türkiye'de bir dakika.
Evet.
Peki başka ufacık bir konuya daha değineyim. Hiç camiye gitmeyen kadın sayısı Türkiye'de %37.
Hiç gitmemiş.
Hiç gitmemiş yani hiç gitmiyorum demiş ankette. Tahminim arada bir iki gitmiş olabilir ama yani genelde camiye gitmiyorum diye.
Hı hı.
%37, erkeklerde %8. Bakın dünya genelinde de böyle. Genelde erkekler daha çok camiye gidiyor. Bunun nedenleri. Mesela ama Mısır, Fas'ta böyle değil. O ikisinde de %2. Gana, Tanzanya, Etiyopya gibi yerlerde de büyük bir fark yok. Kadınları camilerimizden dışlamayalım, onu diyelim.
Evet.
Buna benzer uydurma bazı izahlar, yine rivayetler çıkartılmış. Yani kadın evde ibadetini yapsa daha makbul, bir şey yapmasın gibi şeyler çıkartılmış.
<laughs> Ama bu peygamberimizin hayatında böyle değil ya.
Uygulamaya da aykırı. Peygamberimizin zamanında biliyoruz ki kadın erkek, yani kadınlarımıza camiyi açalım.
Ya.
Kadınların camiye gitmesine engel olmayalım. Camilerin o beraber namaz kılınmasının verildiği bir atmosfer var.
Evet.
Hanımlarımızı ondan mahrum bırakmayalım.
Doğru.
Yani bu hususa özellikle ankette dikkat çekildiği için dikkat çekmek istiyorum.
Ama bu Kur'an'dan ve Hazreti Peygamber'in uygulamalarından referans almıyor bunlar.
Tam tersi Peygamberimizin hayatına baktığımızda, dört sahabenin hayatına baktığımızda, cuma namazları dahil kadınlara erkeklerin beraber olduğunu görüyoruz.
Yani evet. Bayram namazlarında onlara özel hutbeler okunduğunu biliyoruz.
Bu sonradan birileri kadın camiye giderse fitne olur diye fitne çıkarmışlar.
Evet. Evet.
O fitne de başımıza kalmış. Yani ne yazık ki kalmış.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Son bir şey daha söyleyeyim. Sadece Müslümanım diyen, kendini bir mezheple ilişkilendirmeyenler Tunus'ta %40, Fas'ta %30, Bosna'da %54, Malezya'da 18, Pakistan'da 12, pardon Pakistan'daki farklı galiba. Türkiye'de %2, hepsinden düşük.
Sadece Müslümanım diyen.
Sadece Müslüman, yani Sünni ve Şii olarak başka aidiyetleri ön plana.
Başka aidiyetler öne çıkartılıyor.
Bunun yorumunu istiyorsanız başka bir zamana bırakalım nasıl yorumlayacağınıza.
Tamam. Evet.
Bir dakika varsa, çünkü bunun yorumuna girersek şey yapamayız.
Evet. Evet. O da geçti. İnşallah.